Uysal Oyunlar arkadaşlar, ben Kaan Gün SurvivalGames SurvivalGames'in dördüncü bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Em, Par yetmiş iki adlı map'teyiz. Umarım em, bu arada <laughs> emeğimin karşılığı için abone olup ve like atmayı unutmayın. E, hepsi emeğimin karşılığı için. Em, abi daha yeni çok fena öldüm ya. Yana yana öldüm. Ya, su vardı, atlayamadım yani oradan da. Of abi, set çıktı, çok güzel. Bunu giymeyeceğim şimdi, adamlar gelir, targetlanır. Kılıç çıkarsa şaşardım abi valla. Abi niye giydim? Buraya gelen oldu mu lan? Ee, gelen olmamış abi. Güzel. Bu arada e, default pack'teyim. E, bu sefer farklılık olsun dedim. E, bu sefer de sadece default'ta girelim dedim. Oo, demir seti çok güzel abi. Bayağı bir güzel de kılıcımız kötü abi. Ee, bundan sonraki hmm, Survival Games'lerde <laughs> bundan sonraki Survival Games'lerde konulu gelecek. Mesela ekipmanlarım gibi. Ee, bundan sonraki videolarda. Arkadaşlar bu arada Cuma günündeki sürprizi bekleyin. Cuma gününde ee, size bir sürpriz var yani. Harika sürpriz. Görürsünüz. İyi seyirler şimdiden. Abi tamam. Şunları at. Yakacağım arkadaşlar sonradan, dur. Şunu at, şunu at, ee, şunu, şunu, sonra sonra bunu. Abi. Gel burada şuraya koy, tamam. Güzel. Abi madem bir tane flintimiz var, onu da F N S yapalım. Bu arada lag geçti abi. Benim internetimde sorun vardı. Ee, o lagda, o lagda geçti. Çok sevindim. Lagda çekemiyordum be. Sonunda lagda geçmiş oldu. Ortaya gidip kılıç mı yapsam? Burada adam vardı da neyse abi. Ama abi neyse. Ee, yeni ad falan arkadaşlar, ye-, şöyle bir hesap kurmuştum lan, dur. Oyun yet lan. Böyle bir hesap kurmuştum. T R yok pardon. Ee, öyle bir hesap ko-, kurmuştum arkadaşlar. X Uysal Oyun Y T. Ee, ona girmeyi unuttum. Kusura bakmayın. Neyse önemli değil abi. Biz kılıç yapalım bakalım. Lan ne yapıyorum ben ya?
Abi. Video uzadı hadi abi, neredesiniz siz? Çok merak ettim, neredeler bunlar? Şuraya doğru bir gidelim bakalım. Aha bir adam. Bir reis. Mehmet Gamer P V P. Gel lan. Oo, fall damage, oltanın gücü. Oha lan. Canını yaz abi. Buna bir adam mı kovalıyordu? Büyük ihtimal bir adam kovalıyordu. Canı çok azdı abi adamın. Oo, tamam. Abi ses kastım. Aynen. Orada ses kastım arkadaşlar. Ayak sesleri geldi. Ben de diyorum bu kim? Abi. Lan nereye attım ben? Ki bunu da boşu boşuna yemeyeceğim. Ben nereye atıyorum <laughs> abi okları? Orada iyi ses kastım arkadaşlar. Adamın demir kılıcı vardı. Ee, kesebilirdi. Böyle altı yedi vuruşta falan. İyi ki Minecraft sesi falan açık. Makro güzel abi. Vallahi makro güzel. Oo, Katniss abi. Harika Katniss geldi. Abi. Çok güzel Katniss attık. Orada makro gibi vurdu ama neyse. Bu arada bu tekstüre pek de pek iyi eğim alamıyorum ama neyse. Farklılık olsun <laughs> demiştim. Abi şunu at. Hmm, lan neyse. Ben ne yaptım? Yine umarım birisi bizi arkalamaz abi. <laughs> Abi ben bunları hep almak zorunda mıyım ya? Hı. Ee, gidip ortaya diamond kılıcımızı da yapalım. Hop birleştir, tamam. Lan bir şey aldım aynen. Minecraft ses, sesi de e, umarım iyidir. Çok gelmiyordur. Abi.
Ha, arkadaşlar daha yeni ses geldiyse e, kusura bakmayın. Neredesiniz abi? Hadi ya. Neredesiniz siz ya? Oha. Arda arda birbirlerini kestiler adamlar abi. Truce please diyelim abi adamlara, inşallah takım olmazlar. Abi lütfen takım olmayın. Noteyam. Abi takım olmayın ya. Takım yok değil mi? Neyse. Aha. Abi durumları iyi ya. Bunu kesersek güzel olur abi. Buradan da bir güzel bir clean up çıkar. O evet. O da diamond kılıç. Oo. Uf. Abi bir can kalmış. Yapılayım. Abi yesene. Baş... Aha yemiyor. Hayda. Abi yemiyor. Tamam yedi. Takım oldunuz değil mi? Belliydi. Vallahi belliydi. Buna bir Katniss. Çok güzel bir Katniss buna. Evet. Arkadaşlar harika bir Katniss. Hadi. G G. Eyaz abi. Çok güzel. Ee, çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Hmm. Daha çok böyle seri istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Siz, sizleri seviyorum.